Çorumlu olmak, Anadolu'nun ortasında bir bozkırda doğmaktır. Köse Dağı'nın karlı sularından içmek, Kargı Yaylası'nda oksijeni ciğerinin en ücra köşelerine çekmek, Koyunbaba Köprüsü'nden akan suyu seyretmek, Kızılırmak'ta balık tutmak, Çatak'ta piknik yapıp mangal yakmaktır. Eylül'de bağ bozumunda kendi bağının üzümünden pekmez yapmak, şıra kaynatırken yakılan ateşin közünde yumurta ve patates pişirmektir. Ölüde diride, düğünde dernekte bir araya gelmek, insanları ayırt etmeden sevmek, hasta komşusuna bir kase sıcak çorba vermektir Çorumlu olmak. Düğünde takı takmak, ölümde ağıt yakmak, komşusunun emanet ettiği çocuğuna kendi evladıymış gibi bakmaktır Çorumlu olmak. Çorumlu olmak, gençlik yıllarında Gazi Caddesi boyunca salına salına yürüyerek Saat Kulesi'ne günde en az iki kere gidip gelmektir. Deli Ahmet'i zıplatıp Boyacı Ahmet'le gülmektir. Arastalarda sohbet edip tıkının, tomağın kahvede çay içip domina taşı oynamaktır. Öğlen saatlerinde fırına güzel bir güveç vermek ve ekmeği güvecin suyuna bandıra bandıra afiyetle yemektir. Pazar günleri yağı dirseğimizden akan bol soğanlı pancarlı pideyi eşimize, dostumuza, komşumuza yedirmektir. Yani asıl olan lokmayı paylaşmayı bilmektir. Çorumlu olmak, Çorumlu olmak
Ne güzeldir memleketi, şu gönlümde ayrı yeri. Ne güzeldir memleketi, şu gönlümde ayrı yeri. Gene yaşlı bak gözlerim, ben köyümü çok özlerim. Gene yaşlı bak gözlerim, ben köyümü çok özlerim, ben özlerim. Sungurlu'dan Alaca'ya, Boğazkale'den Bayat'a, Ortaköy'den Dodurga'ya, Mecidözü'nü özledim, çok özledim.
Oğuzlardan Urlu'da, İskilip'te Osmanca, Gökbudak'tan Takargı'ya, Laçin seni çok özledim, ben özledim.
Yaz olsun, kış olsun, akşam 5'ten sonra yiğidin bağrına esen Çorum rüzgarında yürümek, iliklerine kadar üşüyüp içi titremektir. Festivallerde yollara çekirdek çitlemek ve her gün bıkmadan festival boyunca Luna Park'a gidip gelmek, ailecek dönme dolaba binmek, faytonla şehir turu atmaktır Çorumlu olmak. Düğünlerde üstü açık arabayla gezmek, asker yolcu ederken Çorum halayı çekmek, Hıdrellezlerde pikniğe gidip gelecek için güzel dilekler dilemek, baharda çiğdem toplamak, Beke'ye, Hamamözü'ne, Kaplıca'ya gitmektir. Yitirdiklerimizi Ulu Cami'den, Hıdırlık'tan edebiyete yolcu etmek, yol boyunca salın ucundan tutarak yolcu edilenlere ve yakınlarına dualarla destek vermektir Çorumlu olmak. Ulu Cami şadırvanında sohbet etmek, tesbihçi kahvesinde sabah namazından sonra sıcak bir süt içmek, Hasan Zahir'de pirzola et, Zarif'in lokantada yağlı pideli tandır yemektir. Davetlerde, mevlütlerde misafirlere Çorum beşlisi ikram etmek, her seyahatte yanımıza kilo kilo leblebi almak, eşe dosta, vekile, doktora birer paket leblebi götürmektir. Çorumlu olmak, can saati dibinde amele olmak, Ankara'da, İstanbul'da kapıcı, boyacı, duvar ustası olmak ama alın teriyle beş çocuk okutup onları avukat, öğretmen, mühendis, doktor yapabilmektir. Memleketten malayla gelip müteahhit olmak, devletten 5 kuruş almadan Anadolu kaplanı olabilmektir. Çorumlu olmak, soğuk bodrum katlarındaki atölyelerde sanat icra edip dünya çapında ödüller alabilmektir. Yani asıl olan emektir.
Sungurlu'dan Ağaca'ya, Boğazkale'den Bayat'a, Ortaköy'den Dodurga'ya, Mecitözü'nü özledim, çok özledim. Oğuzlardan Urlu'da, İskilip'ten Osmanca, Gökbudak'tan Takargı'ya, Laçin seni çok özledim, ben özledim.
Çorumlu olmak, Medeni olmak demektir. Hatti, Hitit, Selçuklu, Osmanlı olmak, en önemlisi insan olmak, adam olmak demektir. İşte bu gerçek asıl medeniyettir. Çorumlu olmak, bozlağa, semaha, saza, söze, aşıklara değer vermek, türkülere aşık olmak demektir. Çorumlu olmak, biraz gurbetçi, biraz Almancı olmak demektir. Yani özlemektir. Memleket hasreti çekmektir. Sevdiği kızın evinin çevresinde beklemek, göbellerle beraber parka gezmek, sohbet ederken ne yapıyorsun? Ellam, vıy, ne arıyorsun? Dur heri demektir. Makatta oturup bir acı kahve içmek, sağlıcakla kalın demektir Çorumlu olmak. Meyve toplarken gelberi kullanmak, bayram sabahında keşkek yemek, çocuklara kızınca karartını kaybet demek, merdivenden çıkmak, badaldan inmektir. Yani asıl olan kendi dilimizi sevmektir. Çorumlu olmak, yüreği temiz olmak, saf olmak ama yürekli olmak demektir. Gerektiğinde Çanakkale'de olduğu gibi vatan için en çok şehidi verebilmektir. Yani asıl mesele kocaman bir yürektir. Çorumlu olmak, Çorumlu olmak, Çerkez olmak, Kürt olmak, Alevi, Sünni olmak, Türk olmak demektir. En önemlisi bu toprakta kardeşçe yaşayabilmektir. Aynı bayrak altında İstiklal Marşı'nı okuyabilmek, vatan uğruna omuz omuza can verebilmektir. Yani asıl olan yurdumuzu, Türkiye'yi sevmektir. Çorum'da doğmak, Çorumlu olmak bizler için en büyük şereftir. Sadece nüfus cüzdanında Çorumlu yazması yetmez. Bu memleket için sosyal sorumluluklarını yerine getiren, yüreğinin üzerinde Çorum yazan tüm memleket sevdalarına armağan olsun.
Kırk dilimden Dodurga'ya aşınca, Kızılırmak gene coştu bağrıma. Kırk dilimden Dodurga'ya aşınca, Kızılırmak gene coşmuş bağrıma. Ne de güzel duman çekmiş dağına, ölürsem ölüm gitsin Çorum'a. Vasiyetim tüm eşime, dostuma, karam değil sarsın beni bağrına.
Ölürsem ölüm gitsin Çorum'a, vasiyeti tüm eşime dostuma. Her ilçeden toprak atın bağrıma. Çok severdi yazın mezar taşıma.
Alkışlarla dert görmesin. Sağ olun.
Efendim.